Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yine mekandayız. Şuradan bir silah bulabilirsem yargı modunu hemen açıyorum. Ver ver ver. Vallahi yakına iyi ki adam gelmedi. Aha gelmiş. Kardeşim sen o silahı almadan ben seni şöyle bir çekeyim. Diğer tarafa da adamlar atladı da şundan o aldığı silahı almam lazım. S on iki K. Olur. Olur, onu da oynarız. Nereye atladı bu adam? Aynen yakında. Hop. İki kişiler. Tamam. Sıkıntı yok. Birini baydık. Oynayacağım hemen oraya. Geliyorum. Kurtarma sakın. Tamam. O da gitti. Vallahi ikisini de aldım, çektim. Karşı tarafta bir adam var. Oy! Oy! O neydi? Vektör müsün be? Vektör mü oynasak bugün, ne yapsak? Hazır gelmişken elimize bence oynayabiliriz. Burası on beş kişi var arkadaşlar. Burayı temizlersek eğer güzel bir şekilde kill rekoru kırabiliriz gibi. Güzel başladık çünkü. Umarım güzel de devam ederiz. Sizin keyifleriniz nasıl? İyisinizdir umarım. Dün demiştim yorum atmayanlar var, gizli izleyenler var. Onlar da yorum atmış. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Gerçekten cansınız. Ama bol bol yorumunuzu bekliyorum tekrardan. Bunlar ne yaptılar? Bak bak orada dolaşıyorlar hala. Altta da bir adam sesi var ama bunlar beni buradan görürler mi? Burada değil. Aha, Allah. Hayır. Hayır. Tamam, o gitti. Onu da aldım. Allah'ım. Virüs ya. Biri daha geliyor. Bir saniye. Hemen gelmeseydin. E, gelmeyecek galiba. Bir saniye. Kardeşim sen gelmiyorsa al bakayım. O kenara geçti. Dur. Şöyle bir molotofumuz var. Al bakayım şunu. Ay bir daha geldi. Birileri daha geldi. Allah. Tamam. O da gitti. Oy. Allah. Çok güzel refleks attım. Ben şurada bir kitimi basabilir miyim? Bana bir saniye verin. Kankanız mı bu sizin? Vallahi çekmiyorum bak. Geldim çünkü hepinizi öldüreceğim. Tamam. O da gitti. Aa! Biri daha geldi. Hayır hayır. Hırsız var. Biri daha geldi.
Tamam. Onu aldım. Vallahi var ya. Adamda D B S vardı. Ya kardeşim öl. Adamda D B S vardı. Ne yapacağımı şaşırdım. Ver şunu ver. Mermimiz falan hiçbir şeyimiz kalmadı. Yok böyle bir şey. Çok güzel refleks attım. O ne? Onu da aldım. Tamam. Sıkıntı yok. Oynayacağım hemen oraya da. Çok güzel refleks attım arkadaşlar. Yok böyle bir şey. Nasıl döndüğümü ben de bilmiyorum adama. Direkt oynayacağım. Allah. Kankası var. Tamamdır. Bekle. Şimdi size bir molotofum var. Al bakayım şunu. Onu da aldım. İşte bu kadar. Ver ver. Başkaları geldi. Bir saniye. Hemen niye geliyorsunuz? Daha yeni fight'tan çıktım. Gördüm. Yok. O olmayacak. Bir saniye. Ben bunlara farklı bir yerden oynayacağım. Şuraya bir çıkayım. Burada da ses var. Burada mı adam? Aa, burada. Hayır hayır hayır. Kardeşim. Allah. Ya var ya. Ya şu gelmese o öndekini almıştım. Takım da değillermiş. Vallahi çok güzel fightladım arkadaşlar. Bu fight'ı hemen şimdiden beğenileri yapıştırın çünkü ben vazgeçmem biliyorsunuz ki. Beni öldürenden intikam da alırım ama oradan geçmiyor, uzak. O yüzden şuraya atlayalım, bir lootumuzu alalım. Burası açılmamış. Adam yoksa direkt alacağım buradan loot'u. Geldim. Araba. Gidiyor musun? O zaman sen git. Ben hemen şurayı bir açayım. Bir saniye. Ama niye gelmiyor? Ha, açılmış. Ben de diyorum ki niye gelmiyor? Deliyim ya. Vallahi deliyim. Allah, adam geldi. Kardeşim. Vuramadım. Tamam. Onu aldım. Hemen içeri girmem lazım. Araba geldi. Ve bunlar kalabalıklar. Kaç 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 kaç. Bak. Kardeşim gelmeyin. Kaçtım vallahi kaçtım vallahi kaçtım. Ama bunlar gelebilirler. Bekleyeceğim o yüzden bunları burada. Ee, aha geldi. Vallahi ben biliyorum ya. Tamam.
Hayır. Ya gittiler. Bunlar bence arkadaşını kurtarmadan gelmez. Ben o yüzden şunları hemen etkinleştirip loot'u almam lazım. Yeleğim kaskım bir çünkü. Onlar arabayla falan geldiler. Şurası hemen açılsa. Vallahi açıldı. Şuradan loot'u almam lazım arkadaşlar. Hayır, aç şurayı. Gelmedi adamlar. Gelmeyecekler herhalde onlar. Dur. Bir pusu kurabiliriz. Şunları da açayım. Ver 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 ver. Tamam. Güzel, gayet güzel. M K D'de başka bir şey verseydi çok güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. Ah, geldiler. Sakin. Ne yapacağım? Tamam. Seni şöyle bir çektim. Kanka sinirli. Ah, gördüm. Kardeşim. Ayakların gözüküyor, ayakların. Aldım onu da. İşte bu kadar ya. Ne varmış sizde? Şöyle bir bakayım. Vallahi sizin de lootunuz yokmuş ki. Siz niye geldiniz hemen bana böyle? Ben anlamadım. Dışarıdan bir yelek falan bulmamız lazım arkadaşlar. Böyle olmayacak. Burada çünkü yelek vermedi bize. Başka adamlar da gelebilir. Kız çık şuraya. Allah, araba geldi. Tamam. O baygın. Bir daha var. Oraya geçti değil mi? Yanlış görmedim. Ha tamam, o baygın. Kardeş. Göster bir daha. Ay. Ay, altı x'i üçe çekmedim değil mi ben? Dağlara taşlara sıkacaktık. Sıktık zaten de. İyi ki o kadar kör olmadık arkadaşlar. Ama aldım onları da, sıkıntı yok. Vallahi güzel başladık burada da. on altı kilimiz var ve daha elli kişi var. Haydi bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, beğenilerinize ve yorumunuza çok ihtiyacım var. Çabucak büyümemizi istiyorsanız lütfen bir yorumla bir beğeniyi benden esirgemeyin. Beğenilere ihtiyacım var. Şimdiden destek olan herkese çok teşekkür ederim. Cansınız. Ben votozumu atıyorum artık. Bu ne be? Votozumu atıyorum, yoluma bakıyorum. Haydi bakalım, ama burası çok kasıyor ya. Buraya birileri gelecek gibi ama kimse gözükmüyor şu anlık. Neyse. Allah, o ne öyle? Adamlara bak. Gördüm seni. Hayır hayır.
Tamam, o gitti. Biri daha var arkada. Aa. O direkt öldü. Yok, tamam. Hayır ya, şu yerden bir şey almasaydı. Kardeşim, sana bir Alesta bombam var. Al bakayım şunu. Ay nasıl? Adama bak. Bekle. Al bakayım şunu da. Hayır ya. Bombanın izi de çıkmıyor ki. Çok saçma. Ya nasıl? Bak nasıl bakıyor. Ne yaptığını ben anlayamadım senin. Aha geliyor. Ay. Aa, hasara bak. Adam öldükten sonra hasar verdi resmen bana. Yok böyle bir şey. Ama aldım onları da, vallahi aldım. Nereden gelmişler anlamadım ama şu adamların bir lootuna bakacağım. Yani bunun kurtarması falan vardı. Büyük ihtimalle loot'u vardır. Yani kendini kurtarma şeyi vardı. Ben mi yanlış gördüm? Ee, aa, varmış. Evet, doğru görmüşüm. M dördü de aldım. Nereden bu loot'u buldu bilmiyorum ama güzel loot'u var. Neyse artık hallettik. Burada başka bir işimiz kalmadı. Şunu anlamadım. Bu direkt öldü ama yine de loot'una bakacağım. Bu bottu galiba ya. Adamlar onu vurmaya gidiyordu herhalde. Neyse arkadaşlar, gidiyoruz. Devam. on dokuz kilimizi aldık. Ben şu marketten... Allah. Adamlar geldi. Tamam. Biri baygın. Çok kalabalıklar. Bir saniye. Sakin. Tamam. O da gitti. Hayır hayır. Ay! Ay! Son üç mermide aldım adamı. Bak geri sarıp izleyin. Son üç mermi vardı. Yok böyle bir şey. M K candır ya. Vallahi candır. M K ile oynuyoruz bu oyunu arkadaşlar. Bu oyunun hatta başlığı da buldum yani. M K hayat kurtarır. Ben direkt M K'ma bir uzatılmış hızlı çekim alayım. Tamam. Notumuz tamam. Eksik bir şeyimiz yok. Fişek alacaktım ama yetmiş bir paramız var. Para yetmiyor arkadaşlar. O yüzden fişeği es geçtik artık. Bu taraftan adamlar sıkıyor ve bayağı fightlıyorlar. Ev tarafındalar mı, tepedeler mi anlayamadım ama ben şöyle çok ses vermeden burada bir ineceğim. Ses biraz yakın geliyordu. Bilmiyorum nerede olduklarını şu an. Anlamadım. Allah. <gasps> Ay adama bak.
Tamam. O baygın. Biri daha var. Hayır hayır. Hii, öldüm. Öldüm, bitti. Kurtarma yok. Gelmeyin. Ne olur. Ay sola geçti. Hayır ya. Hayır şu an değil. Vallahi kaçarım. Ben kaçtım. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Kim okudu beni? Gelmedi adamlar. Bin şuna. Kaç kızım kaç. Kaç kızım kaç. Vallahi biri okumuş yine beni. Çok teşekkür ediyorum. Şurada bir kitimi basmam lazım. Çok da gitmeyelim. Yani kör kurşunlara gideriz yoksa. Tamam. Vallahi kitimi de bastım. Şu taraftan oynamam daha mantıklı. Adamlar benim şu an nerede olduğumu büyük ihtimalle bilmiyorlar. Şurada bir inebilirsem. Tamam. Vallahi gördüm. Onlar beni gördüler mi? Araba geliyor. Aa durdu. Tamam. O baygın. Kardeşim sakin. Bir saniye. Oy, onu da aldım. İşte bu kadar. Bak bak bak. Nasıl bakıyorlar? Hepsi bana bakıyor. Ne yapacağız? Yerimiz de kötü bu arada. Oy. Adam bayağı eğim koymuş. Bak bak. Ay. Adam M yirmi dört varmış galiba adamda. Arkadaşlar kötü yerdeyim. Yeleğim gidik. Kaskım da gidik neredeyse. O yüzden bu adamlarla bence güzel bir yerde fightlarız diye düşünüyorum. Hatta marketten gidip kask yelek alsam mı ki? Kuarere'nin marketi var. Oraya gidelim. Oradan kask yeleğimizi alalım. Adamları buluruz zaten diye düşünüyorum. Sağ tarafta vatoz uçuyor ama bunlar acaba o adamlar mı? Tepedeki adamlarsa kalabalıklardı. Bir saniye. Tamam. İndim. Vallahi baydım. Onu da aldım. İşte bu kadar. Aa, öldüler. Tamam. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar. Bunlar... Siz nereden buldunuz bu A M R var adamda. Oy mermiye bak. Bir sürü mermisi var A M R'nin. P doksan da var. P doksan da alacağım arkadaşlar. Artık son alanda P doksan oynanır bence. Fazla mermisi yok ama A M R'nin çok mermisi var. A M R'yi oynarız. Ne yapalım? Haksız mıyım? Vallahi şu an mis gibi maç oluyor. M K'yı konuşturduk. Şimdi sıra A M R'de. Hadi bakalım. Tepedekiler hala sıkıyor ve bana sıkıyorlar. Şaka gibi. Nereden gördüler beni anlamadım.
Ha, gördüm. Hayır. <laughs> Nasıl geri kaçıyorlar? Ah, vurdum. Vallahi vurdum da. Şimdi bir saniye. Arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan adam gelebilir. Burası kötü ama iyi gibi de. Ben burada duracağım arkadaşlar. Şunlardan birini bayabilirsem bence oynarım diye düşünüyorum. Defola. Bindim yanlışlıkla. Bakıyorlar mı? Ha, gördüm. Tamam. Vallahi baydım. Oy! Ay, ikisini beraber baydım. Karbon attım. Yok böyle bir vuruş. Dur hemen oynayacağım onlara. Ay, yaptığım en iyi A M R vuruşu olabilir bu. Şaka gibi. Hayır, tamam. Arkadaşlarını kurtarmadım. Başkasını vurdular. Geldim. Oh. Kurtarmış. Kurtardım hepsini. Ay, çok kötü oldu. Al bakayım sen şunu. Tamam, o baygın. Ah, yandı. Tamam, diğeri kaçıyor. Kardeşim. Gel buraya. Tamam, sen o ağaçta kaldın. O ağaçtan başka bir yere gidemezsin. Şimdi sana bir Alesta bombam var. Oradan birkaç. Ah, nasıl? Allah. Hayır ya. Şaka gibi. Adam çıkmış oradan. Yok böyle bir şey. Ya gerçekten sonu böyle olmamalıydı. Ben yukarıda kaldığım için adam beni daha net görüyordu arkadaşlar eğimden ama ben göremedim. Yani çok güzel maçtı. Çok güzel fightlar attık. Çok güzel vuruşlar yaptık. Umarım siz de keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Sağlık olsun diyelim. Ne diyelim? Videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.